Aydın Aydın'a, gece yolcularına, bize gönüllü Fahri hemşerimiz doya eğlendiniz. Çok güzel geçti. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha farklı etkinliklerle daha güzel geçecek.
Evet, hemen ekşi elmalarımızı şöyle.
Ulusal basından gelen değerli
Bunlar da sulu elmalarımızdı.
Evet, Zirek kayboldu. Asya Zirek neredesin?
Şimdi tabii bu organik Hakkari elmalarımızda yapılan
Sahneye gel.
Aha.
ekşi elmalar enerji içeceğimizin yapılışı.
Çok güzel.
Esra Demir, sahneden bekleniyorsunuz.
Kar suyunda elmalarımızı koyduk Sayın Valim.
Kayıp mı bulundu?
Bir müddet bu böyle pişecek ve ondan sonra da ikrama başlayacağız.
Çok güzel. E, E, I, ekşi elma enerji içeceği.
Evet.
Türkiye'ye hayırlı olsun. Hakkari'ye hayırlı olsun.
Bunu hele gelin bir bakın, taşı toprağı altın.
Hele gelin bir bakın, taşı toprağı altın.
Hakkari'de hayat var, insanı cana yakın.
Hakkari'de hayat var, insanı cana yakın.
Estepir hestikim,
Estepir hestikim,
Hakkari cülemir.
Hakkari cülemir.
Estepir hestikim,
Estepir hestikim,
Hakkari cülemir.
Hakkari cülemir.
Ya nedir bu enerji, etti bizi alerji.
Ya nedir bu enerji, etti bizi alerji.
Ekşi elmalar varken,
Tutmaz bu demagoji.
ekşi elmalar varken tutmaz bu demagoji. Hele gelin. Evet Sayın Valim, diyoruz ki hele.
Bir yudum alıyorum.
Evet.
Sayın Valimize Hakkari'mizin ekşi elmalar enerji içeceğini takdim ediyorum.
Enerji içeceği, ekşi elma içeceği.
Sıhhat olsun Sayın Valim.
Teşekkür ediyorum. Hakkari'de hayat var. İçin bu suyu, hayat bulun. Bravo. Güzel hakikaten ya.
Çok güzel tadı, evet. %100 organik efendim. İnşallah bundan sonra Sayın Valimin desteğiyle de bu ekşi elmaları da hayata geçiririz efendim.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Peki, sağ olun efendim.
Hadi görüşürüz.
Evet, şu an Hakkari Mergabütan Yaylası'ndayız. 2800 rakımlı kayak merkezindeyiz. Hakkari'nin artık kendisine ait bir içeceği oldu. Aslında yüzyıllardır atadedelerimizin içtiği organik, sağlıklı bir içecekti. Bugün festival vesilesiyle bunu hayata geçirdik. İçeceğimizin ismi neydi? E, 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 I. Ekşi elmalar enerji içeceği.
Enerji.
%100 organik. Hakkari organik yaşamın merkezidir. Küresel ısınmada en az etkilenen yerdir. Doğasıyla, tabiatıyla, buzullarıyla, endemik bitkileriyle, şifalı otlarıyla, balıyla, uçkunuyla, zapsuyla, berçenalıyla bambaşka bir yerdir. O yüzden biz Hakkari'yi gelip görelim. Ondan sonra Hakkari ile ilgili yorumlar yapalım. Organik yaşamı istiyorsanız lütfen Hakkari'ye gelelim. Bunun filmi vardı Ekşi Elmalar. Şimdi de Ekşi Elmalar enerji içeceği vardır.